Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konular içerisinde yer alan rasyonel sayıların sayı doğrusunda gösterimi konusunu işleyeceğiz birlikte. Hadi başlayalım. Rasyonel sayıları sayı doğrusunda gösterirken sayı doğrusunda negatif rasyonel sayılar sıfırın solunda, pozitif rasyonel sayılar ise sıfırın sağındadır. Şimdi negatif ve pozitiflik olarak tam sayılar gibi aynı sıfırın solunda negatifler, sıfırın sağında ise pozitifler yer alır. Ve rasyonel sayıları sayı doğrusunda gösterirken iki tam sayı arasını payda kadar eş parçaya ayırırız. Rasyonel sayı pozitifse sağa, negatifse sola doğru pay kadar ilerleriz diyor. Aslında burada rasyonel sayıların sayı doğrusunda gösterilmesi kesirlerin sayı doğrusunda gösterilmesiyle aynı arkadaşlar. Sadece burada kesirlerde işaret yoktur. Rasyonel sayılarda ise eksi yani yön, işte eksi taraf ve artı taraf olmak üzere iki farklı yönde gösterim var. Yoksa gösterim olarak kesirlere çok benziyor. Şimdi başka bir bilgi vermiş. Diyor ki basit kesirler sayı doğrusunda eksi 1 ile artı 1 arasında yer alır. Tabi 0 ile eksi 1, 0 ile artı 1 şeklinde düşünmeniz gerekiyor. Şimdi bir örnek vermiş. 2 bölü 5 ve eksi 3 bölü 4'ü sayı doğrusunda gösterelim diyor. Şimdi arkadaşlar 2 bölü 5 basittir. 3 bölü 4 de basittir. Neydi? 2 bölü 5 basit, pozitif basit kesir için 0 ile 1 arasında 5 parçaya böl ve 2 birim sağa ilerle diyor. Eksi 3 bölü 4 için ise ne demiş arkadaşlar? Negatif basit kesri için 0 ile eksi 1 arasını 4 eş parçaya böl ve 3 birim sola ilerle. Şimdi arkadaşlar 2 bölü 5 0'dan 1 arası, 0 ile 1 arasını 5 parçaya bölüyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 parçaya bölmek için 4 çizgi kullanıyoruz. Öyle düşünebilirsiniz. Ve 2 parça ilerliyorum. 1, 2. Şunu unutmayalım. 0 başlangıç noktasıdır. Tüm işlemlere yani sayı doğrusunda göstermelere biz sıfırdan başlayarak hareket ediyoruz. Daha sonra eksi 3 bölü 4 eksi tarafta 0 ile eksi 1'i 4 parçaya bölüyorum. 4 parçaya bölmek için 3 çizgi kullanıyoruz. Bakın 1, 2, 3 ve 4 parçaya böl 3 parça git diyor. 1, 2 ve 3. Geldiğim nokta eksi 3 bölü 4 oluyor. Tam sayılı kesirler sayı doğrusunda tam kısmındaki sayı ile bir sonraki eğer negatifse diyor bir önceki tam sayı arasındadır. Mesela arkadaşlar eksi 1 tam 1 bölü 2 nedir? Eksi 1 ile eksi 2 arasında gibi düşünün. 1 tam 2 bölü 3 nedir? İşte 1 ile 2 arasında gibi düşünüyoruz.
1 tam 2 bölü 3 tam sayılı kesri için 1 ile 2 arasında 3 eş parçaya böl ve 2 birim sağa ilerle. Eksi 1 tam 1 bölü 2 tam sayılı kesri için ise eksi 1 ile eksi 2 arasını 2 eş parçaya böl ve 1 birim sola ilerle diyor. Şimdi arkadaşlar yine sıfırdan başlıyorum. Bakın 1 tam 2 bölü 3'ü gösterirken önce bir tane tam gidiyoruz. Bakın bu bir tamı temsil ediyor. Daha sonra 3 parçaya böl, 2 parçaya git. Bakın 3 parçaya bölüyorum. 3 parçaya bölmek için 2 çizgi kullanıyorum. Her zaman kaç parçaya bölecekseniz bir eksiği kadar çizgi kullanabilirsiniz aralarda. 3'e böldük. Bakın 1, 2, 3 parça. Bunda kaldığım yerden 1, 2 parça gidiyorum. Aynı şekilde eksi 1 için önce eksi 1 tam gidiyorum. Daha sonra karşıma çıkan parçayı 2 parçaya bölüp bir parça daha hareket ediyorum. Evet. Başka bir bilgi diyor ki bileşik kesirler tam sayılı kesire çevrilerek sayı doğrusunda gösterilebilir. Şimdi 7 bölü 3, 7'yi 3'e bölersek içerisinde 2 tam vardır ve 1 bölü 3 kalır. Yani 7 bölü 3'ü göstermek yerine eksi 2 tam 1 bölü 3'ü gösterirsek aynı işleme ulaşmış oluruz. Şimdi eksi 1, eksi 2, eksi 2 ile eksi 3 arasını kaç parçaya bölüyorum? 3 parçaya bölüyorum. 1 parça. Bakın 1, 2, 3 parçaya böldük ve 1 parça geldik diyebiliriz. Şimdi bununla ilgili biz de örnek yapalım. Aşağıdaki rasyonel sayıları sayı doğrusunda gösteriniz diyor. Şimdi önce bakıyorum bu basit, pozitif. O zaman şuraya 0 diyeyim. 0'ın sağında olacak. 0 ile 1 arasında olacak. Eğer eksi olsaydı 0 ile eksi 1 arasında olacak diyecektim. 7 parçaya bölüyorum. Onun için bakın 6 çizgi kullanıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Araları sayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oldu. Şimdi sıfırdan başlıyorum ve kaç parça gidiyorum? Sadece bir parça gidiyorum. Geldiğim yer 1 bölü 7. Bu kadar. Şimdi eksi 5 bölü 6 arkadaşlar bu da basit. Ama eksi olduğu için 0 ile eksi 1 arasında. Bu sefer 0'ı buraya yazıyorum. Eksi 1'i buraya yazıyorum. Arayı kaça böleceğim? 6'ya böleceğim. 5 tane çizgi kullanıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Aralıkların eşit olmasına dikkat edin arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 parça oluştu. Şimdi 0'a elimi koydum. Kaç parça gideceğim? Buraya dikkat edin. 5 parça git diyor. 1, 2, 3, 4, 5. Geldiğim nokta eksi 5 bölü 6'dır.
Evet, diğer örneğimize bakalım. Eksi 4 tam, pardon, 4 tam 2 bölü 3. Şimdi artı olduğuna göre negatif kısmı yazmasam da olur. Kaç tane tam gideceğim? 4 tane tam gideceğim. 1 tam, 2 tam, 3 tam, 4 tam, 5'i de yazalım. Şimdi burası 1, 2, 3, 4. Şurası da 5. 4 ile 5 arasında olacak. 3 parçaya böl, 2 parça git diyor. Şurayı 3 parçaya bölüyorum. Şimdi bakın 1 tam, 2 tam, 3 tam, 4 tam. Sonra 3 parçaya böldük. 3 parçada 1, 2 parça gidiyorum. 4 tam ne oldu? 3'te 2 ya da 2 bölü 3 şeklinde gösteriyor. Yani şu nokta 4 tam 2 bölü 3'ü temsil ediyor. Diğer örneğimiz eksi 3 demiş. Bu sefer negatif. Şu taraftan buraya 0 diyelim. Bakın pozitif tarafla işim yok. Eksi 3 dediğine göre şöyle 1, 2, 3, burası eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4'ü de yazalım. Şimdi 1, 2, 3. Eksi 3 tamı gittim. Sonra 5 parçaya böldüğü 3 adım daha git diyor. 5'e bölmek için 1, 2, 3, 4 çizgi kullanıyorum. Ne burada kalmıştım? Bakın 3 sayıyorum. 1, 2, 3. Geldiğim nokta eksi 3 tam 3 bölü 5'tir arkadaşlar. Evet. Şunu da yapalım. Sonra diğer örneğe geçelim. 11 bölü 2 yerine arkadaşlar 11'i bu bileşik kesir tam sayılı kesire çeviriyorum. 11'i 2'ye bölersek ne yapar? 5 tam yapar. Bir de 1 bölü 2 yapar. Sıfırdan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6'yı da yazayım hatta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1 tam, 2 tam, 3 tam, 4 tam ve 5 tam. Sonra 2 parçaya bölüyorum ve bir parça daha gidiyorum. Bakın 2'de 1. Geldiğim nokta şurası. 5 tam, 1 bölü 2 veya 11 bölü 2 şeklinde gösterilebilir. Diğer örnek de aynı şekilde arkadaşlar. Onun için bunu yapmadan geçelim. 7. soruya bakalım. Diyor ki aşağıdaki sayı doğrusunda harflerle verilen rasyonel sayıları bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar sıfırı göstermemiş mesela burada. Eksi 2 ile eksi 3 arasında olduğuna göre nedir? Eksi 2 tamdır. Kaça bölmüş arayı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'ye bölmüş. 7 parça. Peki kaç parça gitmiş? Bu taraftan saymam gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 5 parça gitmiş. Eksi 2 tam 5 bölü 7. A'ya bakalım. A eksi 3'ten sonra olduğuna göre eksi 3 tam. Peki kaça bölmüş arayı? 1, 2, 3'e bölmüş.
Kaç parça gitmiş? 1, 2 parça gitmiş. Eksi 3 tam 2 bölü 3 yapar. Evet. Son sorumuz arkadaşlar. Burada da C ve D'nin değerini hesaplamamız isteniyor. Dikkat edin, 0 ile 1 arasındaysa basit. 0 ile eksi 1 arasındaysa yine basit. Aralıklara bakalım kaça bölmüş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'ye bölmüş. 7 parça. Peki kaç parça gitmiş? 1, 2, 3, 4. Dikkat edin arkadaşlar, hep sıfırdan sayıyorum. Diğer tarafa bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine 7 parçaya bölmüş. Bakın bu sefer negatif tarafta olduğu için eksi yazıyorum. Peki kaç parça gitmiş? 1, 2, 3 parça gitmiş. Birisi negatif yönde basit, diğeri pozitif yönde basit oluyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konular içerisinde yer alan rasyonel sayıların sayı doğrusunda gösterilmesini anlattık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.